Selamlar dostlarım, bugün sizlerle beraber G T A beş roleplay serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler, iyi keyifler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur ve daha daha güzel geçmesi dileğiyle. Şuradaki psikopat ne yapıyor lan? Elinde flare gun mı ne vardı? Ee, bugün e, birkaç arkadaşımızın da isteği üzerine tek başıma böyle bir takılacağım. Ee, ve ev soyacağım. Lan sen kimsin? Evet, bugün ev soyacağız abi. Hadi bakalım şimdi ne olacak?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu baronları biliyor musun sen?
Evet.
Nerede olduklarını biliyor musun yani bölgeleri?
Ee, bölgelerini biliyorum aynen.
Ee, bana bir navigasyon işaretler misin?
Şimdi telefonundan sen işaretle istiyorsan navigasyonunu aç.
Navigasyonunu aç.
Açtım.
Tamam mı?
Tamam.
Evet.
Ee, bak şu şey var. En sağda. Yok, en sağ değil lan. Oğlum bunların yeri mi değişti lan?
Valla ben bulamadım da.
Allah Allah. Doğru, yerleri değişmişti ya baronların da, dur bakalım. Birader.
Ha,
Heh. Benim boğazlarda bir sıkıntı oldu. Şimdi aç navigasyonu bak. Şu şey var.
açtım.
Şu şey var.
Ee, rehineci var. Biliyor musun?
Biliyor musun?
Anahtarcı.
Anahtarcı tam olarak ne tarafta kalıyor?
Motelin üstünde bak anahtar simgesi var navigasyonda.
Motelin anahtar simgesi var. Navigasyonun
Motorun üstünde. Şu an bir herhangi bir şey göremedim.
Ee, bak para simgesi var motelin üstünde ya, nasıl göremiyorsun?
üstünde ya, nasıl göremiyorsun?
Ha, Paris'in o banka.
Tamam, onun üstünde bak anahtar var.
Var var.
Ha tamam.
Onun solunda da bak Özkaplan yazıyor.
Onun solunda da bak Özkaplan yazıyor navigasyonda.
Ha böyle ateş ateşti.
Navigasyonda.
Aynen, orası baronun yeri.
Aynen. Orası baronun yeri.
Sağ ol, sağ ol.
Eyvallah.
Ah,
Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
burada not aldık, iyi oldu.
Aynen iyi. Evet abi şimdi ee... <laughs> ulan soyguna gidiyorum, adam bana baronun yerini söylüyor ya. Aç navigasyondan bak, ulan kitlememişim bunu. Evet. Ee, bugün şimdi bir tane burada abla varmış, tamam mı? Bu abla yedi yirmi dört uyuyormuş. Şimdi gidip onun evini soyacağım. Maymuncuğu falan buldum, her şeyi ayarladım. Ee, çantaya da benim soygun eşyalarını, kıyafetlerini koydum. Tamam mı? Basacağız oraya şimdi. Ee, arabamı da full siyah kaplamalı zaten şu an görmüş olduğunuz gibi. Tek e, isteğim var, polise yakalanmayalım ya. Evet, yavaştan geliyoruz. Tek isteğim var, tek umudum e, polislerin gelmemesi. Evet, şuradaki evi soyacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu arabayı nereye koyabilirim? Şu arabayı nereye koysam burada görünür ki. Şu üst tarafa üst tarafa koysam belli olur mu? Aa, şurada bir yol var. Şu yolun arkasına koysam herhalde. Allah. Ulan çarptık iki milyonluk arabayı, dur. Böyle tamam mı? Ama burada da belli olacak. Neyse dur. Böyle şuraya koysam herhalde belli olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ben hemen şurada izninizle e, şu arabamızı da kilitleyelim.
Şu köşede hemen üstümü giyinip geliyorum. Evet, üstümü giydim. Çantamda zaten üstlerim vardı. Şimdi hemen hızlı bir şekilde e, soyacağımız eve doğru ilerliyorum. Umarım e, kadının yanında herhangi bir e, arkadaşı falan yoktur da bu işi temiz bir şekilde hallederiz. Veya kendisi de yoktur. Bakalım. Gerçi bu yedi yirmi dört uyuyormuş ya. Bunun öyle bir hikayesi var da. Gitsem öpsem acaba uyanır mı lan? <laughs> Evet, şimdi şuradaki kapı. Evet, kapıyı maymuncuklamam lazım. İnşallah yapabilirim. Maymuncuklayabilirim. Hadi bakayım. Bismillah. Kapıyı maymuncukluyorum. Şöyle. Vallahi yanıma silah falan da almadım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Hadi oğlum şöyle şimdi şu deliği şöyle dinliyorum şu an. Bulduğum zaman şunu da şöyle çevirdiğim zaman, yaptığım zaman hop açıldı. Easy. Easy şimdi. Lan benim gözler gitti ha. Şimdi arkadaşlar. Evet, burada herhangi bir oda yok. Bu abi kim lan? Lan bu kadının kocası olmasın lan bu. Bizi kesmesin sonra ha. Şimdi. Ara birader burayı şimdi. Böyle kalabalık yerlerde genellikle soyulacak şeyler oluyor. Onlar şimdi ben ustalığımla halledeceğim. Çekmece. Plant pot çıktı. Ee, şöyle daha değerli şeyler yok mu be? Ha? Bak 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 kadına bak, burada neler içmiş bu ya. Sessiz sessiz gitmem lazım. Dolap, şu dolaplara da bir bakayım da şöyle. Ha. Bak bak bak. Ev de güzelmiş ya, fena değilmiş. İdare eder. Aha, altın kolye buldum. Temiz, çok temiz. Ben bunu var ya bizim Kara Mürsel'e satacağım bunu ya. Bunları. Veya bekletirim. Ee, kalır. Motele koyarım. Polis, polis gelmesin de şu an. Bir tane meyve şöyle. Meyveyi de alayım da karnım açtı be. Öyle. Ha. Aldık meyveyi de. Maşallah televizyona bak lan. Bu televizyonu götüremiyor mu lan? Dışarıda ne oluyor? Dışarıda sesler geliyor. Vallahi dışarıda sesler geliyor. Hop şurayı da soyayım ben. Of of of. Bir tane daha, bir tane daha altın kolye var mı lan buralarda bir şeyler? Dergi mergi var. Geç bunları. Şu burada bir şeyler var mı ya? Bakıyorum. Yok, burası kitaplık, D V D, C D falan var. Bunları geç birader. Bize kitap lazım değil ya. Altın olsaydı altın kitap alırdık da. Şuralara bakalım. Dur belki şu kitapların arasına eleman euro muro sığdırmıştır da. Sıkıştırmıştır da belki buluruz abi.
Güzel güzel güzel. Of, bir altın kolye daha mı? Hop, Rolex saat. üç tane altın kolye. Tertemiz. Çakma Rolex galiba bu ama olsun. Biz bunu okuturuz Rıfkı abi. Şimdi şuradaki odaya bir girelim bakalım. Şuraya bir şeyler var mı bakalım. Burada bir şey yok. Şu sandık sanki dolu gibi görünüyor ama yok, burada da bir şey yok. Allah! Lan bizim uyuyan güzel burada. Şşt. Kaldırmayalım lan bunu, sessiz sessiz dur. Ay ablacım bu hal ne? Bu dağınıklık ne ya? Hop abla. Yok abi bu, bu kalkmaz bu ya. Bu diyorum ya abi yedi yirmi dört uyuyor bu burada. Neyse ben şuraları soyayım da hemen seri seri polis gelmeden. Of of of, ablamız da vallahi her yere bir tane altın kolye sıkıştırmış. Altın kolyeleri nereden bulmuş lan? Bu da mı yoksa hırsız? Şu dolabın içine de bakayım şöyle. Oh, şunu alıyorum şöyle. Vay anasını be. Ulan her yerden altın kolye çıkıyor lan. Laptop laptop yok mu lan bu ablanın? Yavaş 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 kapan, yavaş kapan. Ha. Resimlere bak. Sanatçı abla herhalde bu ya. Şuradan şurada dur bakayım, burada ne varmış. Of, buradan da telefonumuzu çıkarttık. Tertemiz abi. Aman aman yavaş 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 yavaş. Abla ben gidiyorum. Hakkını helal et, tamam mı? Abla hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz. Ben bir daha gelirim, buraları sen doldurursun tekrardan. Tamam mı? Sen yat. Allah rahatlık versin. Buralarda kamera mamera da yok herhalde değil mi lan? Yok yok, tamam. Böyle bakalım. Televizyondan da ben bir video açayım da öyle gideyim ya şu abla. Abla al sana şöyle bir güzellik yapacağım, dur. Ee, şöyle sana güzel bir kanal önereceğim, tamam mı? Al. Şunu izlersin sen abla. Hadi Allah'a emanet. Ses zaten kısıkta. Tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdi bir de dışarıda beni altı yedi tane polis bekliyormuş değil mi? Bugün güzel ya, temiz iş yaptık. İşimizi gördük. Allah dur lan. Buradan bir çıkayım da şöyle. Aç oğlum şu kapıyı. Aç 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 aç. Oh. Tertemiz. Tertemiz. Şimdi abla sen, bizim şansımız biraz düşük olduğu için bu uyanmadan ben buradan kaçayım hemen. Vay be, tertemiz iş oldu ha. Vallahi billahi da ben arabayı nereye park ettim lan?
İyi güzel, polisler gelmedi. Şöyle ben e, uygulamamdan bakayım bakayım. Kaç polis var? Kaç polis var lan? Lan göremiyorum. Uygulamaya update gelmiş, göremiyorum kaç polis olduğunu. Neyse, kaç tane varsa var. Lan bizim araba gitmiş. Ne ayak? Bizim araba gitmiş lan. Üstümü değiştirin bari ya. Evet. Ben namuslu bir işçiyim. Ben burada ne oldu hiç bilmiyorum ya. Ben burada ne oldu bilmiyorum. Bu arada bugünün kısa günün kârı beş tane altın kolye, e, bir tane Rolex saat, e, bir tane de Samsung S on bulduk. Bu S on ne lan? S on mu kaldı? S on ne lan? Fakir midir nedir ya? Burası yeni gelmiş. Araç çıkarma diyor. Burası The Lost M C'nin. Ee, ben şimdi bunları Karamürsel abiye satacağım dostlar. Şimdi ben koşarak buradan araç çıkarmaya gideyim bari de. Sıkıntı olmasın ya. Burada beklemeyelim çünkü polis burada olduğumuzu falan görür. Sonra üstümüzü aramaya kalkar. Bu polisler işi belli olmuyor biliyor musunuz? Ulan koş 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 nereye kadar be? Ayaklarımda derman kalmadı. Polisler de devreye atıyor zaten. Bizim mekaniğe geldim şu anda. Bizim mekaniğin yanında da bir araç çıkarma garaj var işte burada. Oradan aracımı çıkartacağım. Buradan Karamürsel abinin yanına geçeceğim. Bu araç kimin lan burada böyle bırakmış? Çalarım ben bunu ha. Neyse lan o kadar da değil. Şimdi şuradan gideyim de arabamı çıkartayım abi. Bizim Merso gitti. Bizim Merso gittiyse şarjörle devam edeceğiz. Şarjör gel bakayım şöyle sen. Ah, baba yadigarı şarjör. Şimdi bunu bizim şu Karamürsel'e götürelim bakalım. Bunları ne kadardan okuyacak, okutacak. Şimdi şunları bir götürelim bakalım bizim Karamürsel'e. Bakın bunları kaçtan okutacak eleman. Mürsel abi neredesin abi? Ha, şöyle abi ben şimdi sana ne diyor? Rolex. Rolex zaten çakma. Ben saat takmıyorum. Bunu sat. Sattık dört yüz dolar. Eyvallah. Altın kolye dört yüz altmış. Ulan altın kolye nasıl dört yüz altmış ya? Yazıklar olsun böyle şeye. Samsung S on sekiz yüz dolar. Kalsın o zaman. Samsung S on belki değeri artar. Kolyeden de bir tane satmak istiyorum. Karamürsel abi hepsini mi aldın? Ne yaptın? He tamam, bir tanesini aldı. Kaç tane kaldı çantamda? dört tane kalmış. Bir tane daha satıyorum Mürsel abi al. Ee, bir tane daha satıyorum. Tamam, bu ikisi kalsın. dört yüz altmış dolara adam gelmiş altın kolye alıyor ya. Bu da işte böyle sıkıntılı bir meslek ama ekmek paramızı çıkarttık ya. Allah yeter. bin yedi yüz seksen dolar olsun. Diğerlerini satsaydık en azından bir üç bin falan olurdu herhalde. üç bin dolarla da bir gün geçiniriz yani. Çok öyle bir masrafımız yok zaten. Ee, evet dostlarım.
Ee, videomuz bu şekildeydi. Böyle hani ara sıra güzel oluyor böyle tek başına dolaşmak falan. Böyle videolar çekeriz. Ee, şu an hani şehirde yine bir karışık olaylar oluyor. Bizim adımıza yanlış yapanlar, işte diğer ailelere yanlış yapanlar oluyor. Ee, onlarla da konuşma herhalde düzenleriz. Konuşuruz çünkü böyle olmaz. Ee, o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay. Karpuz yaparız belki bir sonraki videoda. O zaman Allah'a emanet olun.